Finansal özgürlüğün gölgesi konusuna geri dönelim. Az önce bahsettiğimi baskın şekilde yaşıyoruz zaten. Fakat bu sefer birinci tarafa kayan gölgesine bakalım. Gelmekte olan tehlikeye. Pek bilmiş eril dişil enerji dengeleyicileri, <laughs> dişil enerji eksperleri ve tabii ki daha kendi hayatında saf eril dişil enerjiden ilişki yaşamamış, bunu becerememiş, ne demek olduğunu bilmeyen, ne kadar zor olduğunu bilmeyen ilişki guruları yüzünden her geçen gün daha da güçlenen ve böyle giderse kadın erkek arasındaki nefretin derinleşmesini garantileyen gölgeye. Hani dişil enerji alır, eril enerji verir ya, cinsiyet prensibinden bir haberlerin eril dişil enerji açısından ağızlarına doladıkları, kendilerini spiritüel sananların kendi manipülatif çıkarları için konuyu eğip büktükleri eril dişilin A B C'si. Eril provider olmak zorundadır. Sağlayan, veren, finansal olarak bakan. Olmak zorundadan ziyade öyledir aslında. Doğalında öyledir, evet. Fakat işte gölge bu ya. Bu durumda dişil ne oluyor? Sağlanılan, alan ve finansal olarak bakılan. Şimdi buraya kadar okeyiz. İş buradan sonra şöyle bir yöne kayıyor ve çarpıtılıyor. Hem de kadın tarafından. Evet, maalesef yine biz yapıyoruz bunu. Etrafımda o kadar çok kadın var ki bunu yapan, hayatın her alanından hem de inanamazsınız. Günümüzde finansal olarak bağlı olmak, bakılan olmak, alıcı konumunda olmak, feminende çok yanlış bir yerden algılanmaya başlandı. Finansal bağımlılık dişil enerjiye yapıştırıldı. Çok çirkin bir şekilde, hem de kadınların bizzat kendileri tarafından. Finansal olarak erkeğin kadına bakması, bakmak istemesi, erkeğin üzerine bir mecburiyet gibi, bir külfet gibi bırakılıyor şu an. Kadınlar bu yüzden erkeklerde finansal güç arıyor. Belki de sadece bunu arıyor bazıları. Fakat bunu güvende hissetmek için değil, tamamıyla sorumluluk almamak için kullanıyor. Yani yine manipülasyon, yine sinsilik, yine kontrol deliliği. Maskülen her daim vermek zorunda değil. Feminen de her daim almak zorunda değil. Zaten feminen daha kendi içinde alan enerjisini dengeleyemediği yerde, saf bir yerden alamayacağı için saf bir yerden veren bir maskülenle de eşleşemiyor. Alın size çıkar odaklı beş günlük göstermelik ilişkiler. Toksik feminen, toksik masküleni bozunuma uğramış sahte dişil enerjisiyle manipüle ederek, kendine hediyeler aldırarak, tatillere giderek, iyi yaşamaya çalışarak, iyi yaşamdan anladığı da sakat da neyse hadi.
Yani kısaca kendi tek başına yaratamayacağı, bu hayatı yaratacak kadar sorumluluk almayı asla beceremeyeceği bu yaşam tarzını kendi benliğiyle takas ediyor maalesef. Kelimelere döküldüğünden çok daha mide bulandırıcı. Çünkü bu takas maskülen seviyesinde anlaşılmıyor mu sanıyoruz? Tabii ki her zaman dediğim gibi kimse aptal değil. Herkesin auraları gayet zeki. Auralarla iletişimdeyiz zaten. Yani maskülen de bu saçmalığa çanak tutuyor. Ha bazen de maskülen buna hayır diyebiliyor tabii ki. Kendini kullanılmış hisseden ve bu kadına asla saygı duymayacağını bilen ve uzaklaşanlar da var tabii ki. Yine de maskülenin tepkisinden bağımsız. Çünkü maskülenin ne tepki verdiği değil, feminenin kendi kendine bunu yaptığı gerçeği önem taşıyor burada. Toksik feminenimiz maskülenin her daim yeni tanıştığı biri de olsa, arada duygusal bir bağ olmasa da ona finansal olarak her türlü bakması gerektiğini zannediyor. Her türlü finansal sorumluluğunu bırakıp finansal ihtiyaçlarını maskülene ödetmeye çalışması feminenin kendi eril enerjisini de bozunuma uğratıyor. Ama canımız, <laughs> feminenimiz bunun farkında bile değil. Algı o kadar çarpık bir hal almış durumda ki öğrendiği yarım yamalak spiritüel bilgiyi kendi manipülasyonlarına kılıf için kullanıyor. Bu yüzden camia çok tehlikeli arkadaşlar. Yeri gelmişken belirteyim. Spiritüel olduğunu sanan kadın ve adamlardan uzak durun. Veya şüpheleri sonuna kadar açın ki gözlemde kalıp neyin ne olduğunu anlayıp muhakeme edebilin. Yani zavallı eril enerjinin provider olmasını çok yanlış anlamış ve aslında yanlış anlamanın da işine geldiği bir feminen var artık elimizde. Belki denk gelmişsinizdir. Ee, şu an yabancılarda özellikle ilişkiye dair paylaşımlar yapan hesaplarda e, bu erkeğe hesap ödetme işine bayağı takmış durumdalar. Bayağı geyiği dönüyor şu an. Mesela bunlardan biri, iş başka konularda güç sahibi olmaya gelince özellikle de feminizm konularında aslan kesiliyorsunuz. Hesap ödemeye gelince güçsüz minnoş birer <laughs> kedicik oluveriyorsunuz diye. E, bu gerçekten ama gerçekten çok iğrenç, üzgünüm. Ama müthiş bir parçalanma ve feminen için çok ciddi bir itibar intiharı maalesef. Arkadaşlar, canım kadınlar, bir insanın bir şeyi kendi özgür iradesiyle seçerek, bilerek ve hatta isteyerek yapması makbul olan değil mi?
Adamın sana bakmayı istemesi gerekmez mi? Mecbur bırakılınca, üstelik de bu şekilde manipülatif bir şekilde ne hissedecek? Baskı altında hissetmeyecek mi? Yetersiz, değersiz, kullanılmış hissetmeyecek mi? Provider rolünü isteyerek içinden taşarak yapmasını neden önemseyemiyoruz? Sanki göreviymiş gibi, yapmazsa daha az erkek olacakmış gibi davranıyoruz. Bu tarz bir dayatma olunca erkek kadınla ilgili ne hissediyor olabilir hiç düşünüyor muyuz? Aa, yoksa erkeğin duyguları yok muydu ya? Hmm. Bir kendimize gelelim mi? Erkek duygusal olarak ciddiye almadığı kadına bakmak istemez. Onu mecbur bırakarak yaptığın bu manipülasyonla kendini iyice ciddiye alınmaz bir kadın haline getiriyorsun. Ayrıca ne sanıyorsun? Sana finansal olarak bakması seni duygusal olarak ciddiye aldığının göstergesi mi acaba? Na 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 na. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun çünkü maskülenin üstüne yıkılan bir feminenin destek almak, o destekte dinlenmek, huzur bulmak, güç toplamak başka. Desteğin üstüne yıkılmak, desteği yıkana kadar istismar etmek başka. Maskülene onu istismar etmesi için ücretsiz bir giriş kartı verdiğini söylememe gerek var mı? Var, evet. Sonra üzülmeyelim, neden manipülatif ilişki ve insanlarla eşleşiyoruz diye. Sonra demeyelim ki ben kimseyi manipüle etmedim. Manipülasyon yüzeyden görünseydi kimse kimseyi manipüle edemezdi zaten. Bilginin eril, bilgeliğin dişil olduğunu mutlaka duymuşsunuzdur. Bence de bilgi erildir ama dişil olan bilgelikten çok öte bir şeydir. İnançtan bahsediyorum. İnancı sadece Tanrı inancına hapsetmezsek sevinirim. Şu an bunun tartışmasını burada yapacak değilim. <laughs> Konumuzla ilgili olan kısmı şu. İnanç, yani o derin içsel biliş ve hatta aynı anda da hissediş hali dişil enerjinin kapsamına girer. Ve buradan tahmin edelim bakalım. İnancın gölgelerinden biri ne olabilir? Güvensizlik. İnancın gölgesi inançsızlık değildir, güvensizliktir. İnanç tam bir güven içerir. İnancın yokluğunda ise güvenden mahrum kalırız. Kendimize inancımız sarsılırsa öze güven sarsılır. Yaratıcıya ya da evrene inancımız sarsılırsa sisteme güvenimiz sarsılır. Dolayısıyla da güvensizlikler içinde yaşamaya çalışırız. Bunu maskülen feminen dengesi içinde değerlendirin şimdi. Yani feminenin tüm alanı kaplayan bu enerjisi güvensizlik gölgesine düşerse bu durum eril dişil dinamikleri için ne ifade eder acaba? Tabii ki kontrol.
Feminen her daim kontrol etmeye başlar. Önce kendini, sonra masküleni. Masküleni kontrol etmeye çalışması çok bariz şekillerde kendini gösterirken ve aslında içinden çıkması daha kolayken, daha zoru feminenin kendi kendini kontrol etmeye çalışmasıdır. Duygularını gizlemesi, niyetini önemsememesi, kendi kendini kandırması vesaire. Çünkü insan kendini kontrol altında tutmaya çalışırken aynı anda otantik olamaz. İçerideki resimle dışarıdaki gördüğü hayat eşleşemez. Dolayısıyla da zaten içeride hissettiği gibi davranamayan bir feminenden masküleni otantik olmaya davet etmesini de bekleyemeyiz. İçerisinde de zaten kendini kontrol ettiği gibi masküleni de kontrol etmeye başlar. Ki bu aşamada da tamamen eril enerjiyle hareket etmeye geçiş yapar. Bu yüzdendir maskülenin kontrol hissettiği yerde durmak istememesi. Bilmem anlatabildim mi? Hint hint, pucu. Kontrol delisi olmaya çalışmanın daha kişisel sebebi kendi endişelerine tahammül edemiyor olmasıdır. Endişe belirsizlik demektir. Eril enerjideki netlik, dişil enerjideki belirsizliğe, yani netsizliğe netlik verecek. Tabii eğer bekleyebiliyorsak, bekleyebiliyor olsaydık. Bunun üzerine bir de maskülenin netlik içermeyen toksik hareketlerini de eklersek bu netliği ne kendine ne feminene yaşatamıyor olması gerçeğini de kenarda tutalım. Olayların neden bu kadar düzensizlik içerdiğini de anlayalım. Belirsizlik aslında dişil enerjinin kendi default frekansı, yani kendi frekansına tahammül edemiyor hale geldi feminen maalesef. Yayılmacı enerjisini kontrol edemiyor. Çünkü kendi içindeki eril enerji bozunuma uğramış halde. E, dışarıda da bunu onun için yapacak bir eril yaratamıyor. Çünkü malum kendindeki eril enerjisi de çarpık. Dolayısıyla gittikçe yayılıyor, kontrol dışına çıkıyor. Ve işte ya kendi içindeki eril enerjisi tarafından ya da dışarıda bir maskülen tarafından kapsanmazsa da yıkıcı oluyor. Kapsanmadığında yıkıcı bir güç olduğu için de gölgesi yutmak, kendi haricinde başka hiçbir şeyin var olmasına izin vermemek. Çok kötü. Yine maskülenle aynı şekillerde erkeklerle ilgili gerçek dışı beklentilere sahibiz. Prensler gelip bizi kurtarmadıkları gibi daha kendilerini kurtaracak cesarete sahip değiller. Bu gerçek dışı beklentilerin kaynağı ise kurtarılmaya muhtaç varlıklar olduğumuzu sanmamız. Ha bu arada bu beklentiyi dışarıdan en güçlü ve bağımsız görünen kadında dahi görebilirsiniz. Yani siz görür müsünüz bilmiyorum ama ben görüyorum. Çünkü aslında kurtarılma değilse de korunma, kollanma temel kadın ihtiyaçlarından olduğu için bunu ihtiyacın gölgesine düşüp açlık haline getirirse işte o zaman toksik pasif şekilde kurtarılmayı bekleyen feminenler haline geliyoruz. Ki bu ihtiyacın açlık haline dönüştüğünü en çok hangi yapılarda görüyorum bilin bakalım.
Tabii ki en bağımsız, en güçlü görünen veya görünmeye çalışan kadınlarda. Bir diğer gerçek dışı beklenti de maskülenin her şeyin çözümü olacağı yönünde. Yani öyle güçlü, kuvvetli, hem maddi hem manevi, öyle dağ gibi sağlam olacak ki, adam gibi adam <laughs> olacak ki, adam gibi adam da neyse. Benim hayatıma gelip her şeyi iyi ediverecek bir anda. Öyle istediğim gibi olacak ki benim hiçbir şey düşünmeme gerek kalmayacak. Bu beklenti yine kurtarıcı bekleme enerjisine giriyor maalesef. Çünkü ilişki emek istiyor. Her yeni gün yataktan kalkıp o ilişkiyi beslemen gerekiyor ve bunu da adam tek başına yapacak sanıyorsak bence çok yanlış yerlerdeyiz. Çok çok yanlış yani. Ben durayım, adam beni hiçbir şey düşündürmeden tüm ihtiyaçlarımı anlasın. Anlamakla da kalmasın, karşılasın. Karşılamakla da kalmasın, duygularımı regüle etsin. Onunla da kalmasın, maddi olarak sorumluluğumu da alsın. Hmm. E, o da yetmez, çocuğa da baksın. Bu da mı yetmedi? O zaman e, hayal ettiğim hayatı o inşa etsin. Hatta kendimi bulmama bile o yardımcı olsun. Ee, ilişkide sorun mu çıktı? Ben onun tarafından bakmayayım ama o benim tarafımdan anlasın. Hatta terapiye de gelsin. Falan. Valla benim içim sıkıldı yazarken. Maskülenin ne hissettiğini o kadar iyi anlıyorum ki. Kadın olarak bir adam bize böyle davransaydı ne yapardık acaba? Hiç düşündük mü? Sınırları olmayan maskülenler isterken, maskülen sınır koyduğunda buna tahammül edemezken, aynı anda kendimizin sınırları varmış gibi davranmamız ne kadar şuurlu acaba? Sınırları olan ne yaptığının farkında, güçlü ve dengeli bir feminen imajı verirken, bu sınırları küçücük bir ilgi kırıntısında yerle bir edip yıkan, dengesini en ufak değersizlik duygusunda kaybedip masküleni korkutan, sınır değil duvarları olmasını kendine saygı ile karıştıran, ulaşılması zor, cool olan, olduğunu zanneden, içeride kaybetmekten ölesiye korkan kız çocuklarından bir haber olan, kaybetmemek için hiç sahiplenmeyen, güçsüz, güçsüzlük, yetersizlik vesaire gibi alt duyguların tetiklediği duyguları ile başa çıkamayıp acısını maskülenden çıkaran bir feminen olmak hangi travmaların, nasıl bir ailenin, nasıl bir çocukluğun sonucu olabilir acaba? Masküleni lanetlemeden önce dönüp bir kendimize bakarsak anlayacağız tabii ama nerede o feminen? Diğer tarafta kendi sınırlarımızın olmadığı bir yaşam sürerken bu sınırların olmamasını karşımızdaki maskülene uyumlanmak veya teslim olmak gibi göstermek neyin sonucu olabilir? Çok tehlikeli bir şey var burada.
Onun tercihlerini kendi tercihlerin gibi benimseyerek, kendi tercihlerin yokmuş gibi davrandığında elde ettiğin şeyler neler olabilir? Şimdi biraz da toksik feminen nasıl yetişmiş bakalım mı? Gerçi cinsiyet fark etmeksizin toksik bir birey olmak için gerekli ev ortamını, fonksiyonsuz aile dinamiklerini anlattığım dört part halindeki videolarda zaten detaylı şekilde bulacaksınız. Fakat toksik feminenin çocukluğu da tabii ki yine kendine hastır.